Hər kəsə merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Nel Afra Saraçoğlu, Nemer Ramazan Demir Yağlı Çapkın'ın dizisinde öyle birisi var ki izleyici ona hayran. Yağlı Çapkın'ın dizisi start ve ekranlarında o kadar başarılı sonuç elde etti ki izleyicilere adeten yüreklerinden yakalayan bir hikaye ortaya çıktı. Afra, Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir başarılı performansı ile öne çıktığı dizi hem reyntikleri hem de sosyal medyada yansıması çok iyi gidiyor. Dizinin hikayesinde izleyicilerin artık nefret duygusu ile anmakta olduğu Kazım karakterli fazlasıyla öne çıkıyor. Dren Polatoğlu'nun canlandırdığı Kazım'ın milyonlarca izleyicilere benzer duygular sunmasından oyuncunun ortaya koyduğu performansı büyük etkisi var. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.